Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Murder Party çekiyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Ne varmış burada? No. Don. Tamam, nereye gidiyorum? 2, 1 başlıyoruz. Arkadaşlar, o diyor renk. Arkadaşlar bundan sonra gireriz. 4, 3, 2, 1. Aa, ben şeyim, hacker'ım. O parti planlayıcı. Arkadaşlar parti planlayıcıysanız tüm herkesi partici yakalaması gerekiyor. Ben nasıl ekleyeceğim? Le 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 le. Ben nasıl hehleyerim? Lan parti diyor. No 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 no. Tap teleport. Aa, partici özelliği hacklemek. Parti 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 parti. Arkadaşlar herhalde bu da tam geleceklerinde ışınlanıyoruz herhalde, bakalım. Aynen. Aha bu ne? Bu galiba. Ha, bu şerif. Arkadaşlar bu şerif yanlış kişiyi vurdu. Aha, şerifin tabancasını alacağım. Of, vuruldum. Kim vurdu la beni? Alın bakın. Arkadaşlar bakın, şerif tabancası. Ne oldu, beni tek mi sandınız? Neyse izleyelim. Aa, murder. Bana vurun. Hacker. Arkadaşlar isimlerin üstünde yazıyor, oradan görüyorum. Şerif. Şerif tabancasını almış. Ne oldu? 200 Robux'a bir şey veriyormuş. Arkadaşlar şimdi sıradaki turumuza geçelim. Ne seçsem ne seçsem. Ben bunu seçiyorum. Biraz dans etmeyelim mi? Arkadaşlar ben ama çok yoruldum. Hay, çok yoruldum ben. Çok. Oyun başlasın lütfen. <sighs> Bize haydi başlayalım. Uçuyorum. Uçtum ya. Acaba ne olacak ne olacak ne olacak ben ediyorum. Şerif diyor. Bakalım. Hacker. Hacker'ınız ilk başında. Ne yapsam acaba?
Dıt dıt dıt. Ah arkadaşlar, hacker'ları görebiliyoruz. Tamam, bu güzel. Aa, ne oldu? Abi ne oldu? Arkadaşlar, oyunda bug var herhalde. Beni buraya fırlattı. Niye? Bak, hacker diyor arkadaşlar. Ben ama hala buradayım. Oyunda bug buldum herhalde. Ne yapsam acaba? Arkadaşlar, izleyelim. Murder. Aa, bu Murder. Hacker. Şerif. Ha arkadaşlar, bu dört kişi kalmış bunlar. Bakın baba baba bıçak fırlatıyor. Murder. Hunter. Arkadaşlar, Şerif'in hepsini vurması gerek, yoksa kaybediyoruz. Nerede bu Şerif? Şerif! Onlar hepsi murder. Ah be, şimdi birbiriyle savaşıyorum. Acaba kim kazanacak bakalım. Arkadaşlar, bir sürü şey var bu oyunda. Acaba murder olur muyum ki? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun acaba? Aha, murder. Aram arkadaşlar, benim üzerim kazandı. Güzel güzel. Çocuk herhalde pro pro pro. Prosun. Bu ne ünlem? Ünlem şuraya gösteriyor. Bakalım neymiş. Ünlem gel diyor. Geldim. Ha. Ben ne yapayım? Acaba ne olacağız? Fıçık fıçık fıçık. Arkadaşlar, abone oldun mu? Abone olmazsan gidersin. Like attın mı? Like atmasıyla gidersin. Bildirimleri açtın mı? Yoksa gidersin. Hacker'ım. Arkadaşlar, herhalde bu oyun beni hacker yapmak istiyor her türlü. Oha, gizli bölme buldum arkadaşlar. Ay ay. Arkadaşlar, ben bahçeye lan sıkıştım. Help. Ha, kurtuldum. Arkadaşlar, trambolin ne la? Oyuna çok gıcık oldum. Bir türlü oynayamadım. Aha, bıçak buldum. Gel gel gel. Kanka, ne yapacağız biz? Bu ne diyor? 500. Arkadaşlar, paralar nereden görünüyor burada? Bileniniz var mı? Ha, affedersin. Bum, tamam. Arkadaşlar, herhalde burada alıyorum. Bu ne? Ha, bu maske. Ha, ben almayacağım maske. Ben bunu alacağım. Kedi bıçağı. <laughs> Arkadaşlar, bir sonraki bölümleri çekerim isterseniz.
Arkadaşlar bu videoya kaç like istiyorum biliyor musun? En fazla 20 like istiyorum ben bu videoya. Hatta 30 like olsun. Yok yok, 40 like atarsanız bu serinin devamını getiririm. Söz veriyorum. Oradan mı? Buradan mı? Aynen, ben bunu istiyorum ya. Abi bunlar yıkılıyor mu? O disco. İzleyelim. Murder'a bak ya. Daha demin de bu kez hatırladınız mı? Ha, maske de herhalde sorunumuza tak. Aa, bu. Kim kazanacak? Çok merak ediyorum. Aa, bu gitmiş. Bu. Hunter burada dans ediyor arkadaşlar. Bakalım. Aa, Hunter'la ikisi kalmış. Arkadaşlar şurada beyaz bir alan var. Oradan girdiyseniz gizli bölme orası. Haberiniz olsun. Bakın nasıl atıyor baba. Hunter'a bak. Dans ederek şey yapıyor ya. Gidiyor bakalım. Aha, Hunter. Hunter kaçıyor. Oo, bu kadın. Çocuk pro. Ne diyorsun? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geri geldim. Başlıyoruz. Ohohoho. Bunlar niye yapılıyor? Kız gitti. Ona orada dur la bu. Ay ben de oradan düştüm herhalde. Neyim? Dedektif. Dedektif. Arkadaşlar dedektifim. Araştıracağım şimdi herkesi. Arkadaşlar. Aha. Sen kimsin? Kim bu parti planlayıcı? Bu kim? Bu hacker. Arkadaşlar bu hacker belli ediyor bu. Şey sayesinde. Aha gizli bölme. <laughs> Şimdi tara tara tara. Tamam arkadaşlar. Aha murder. Arkadaş murder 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 murder. Murder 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 murder. Arkadaşlar ben prolaştım mı? Bu ne ya? Ay. Büyütecim alın. Arkadaşlar murder olacağım ya. Siz merak etmeyin, ben murder olurum birader. Bu obi denen şey ne? Girsem mi? Oha. Aa, parkur. Tamam ya. Benim dedemin dedesi parkurcuydu ya. Oy. Ay. Ho ho. Ben böyle atlasam ne olur?
Dört. Ne oluyor ya? Hop. Ay başım dönüyor. Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor. Nasıl geri döneceğim? Burada affedersiniz o bir. Arkadaşlar son bir tur oynayacağım da. Bu Hunter. Hunter neydi? Ha, okçu. Şerif hala hayatta arkadaşlar. Bakalım. Aa, particinin şapkası. Kim kazanacak? Şerif ikisini vursa da. Abi ya dedektifim ben de. <gasps> Abi murder. Vursana. Bu Hunter. Vursana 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 vursana. Ay vursana Şerif. Aa vurdu. Hunter. He bak silahla değiştir şimdi dövüşecek ya. Oğlum git bıçağı al o zaman. Şerif de yok arkadaşlar çünkü o şerif tabancası orada bıraktı. Şey aldı. Hunter'ın silahını aldı. Acaba aha kazandı. Şerif olan kız kazandı. Helal olsun. Prosun sen. Arkadaşlar ben dans etmeyi seviyorum. Ben dans edeceğim. Son bir tur daha oynayalım ve gidelim. Çıkın çıkın. Şu parti kat. Arkadaşlar uçuyorum. Neyim. Ya innocent. Arkadaşlar zıplayalım mı? Şimdi zıplama zamanı. Oha murder mısın yoksa? Kesin bu murder, kaç. Partici bu galiba. Sen hackersın. O partici. Kim murder? Arkadaşlar bu sefer uzak durmaya çalışacağım birini gördüm mü. Acaba ben gizli bölmeye gitsem. Beni görürler mi ya? Şu altınları toplayalım, normal olmaz. Aha 25'e eklenmiş yüzde. Aha. Aha katil. Katil. Katil katil katil. Katil katil katil. Uy. Abi geliyor. Geliyor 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 geliyor. Abi. Arkadaşlar bugünlük videodan bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Lan merhaba.